Ben Boksör Doruk. Bugün karşınızda. Evet. Yeni seri. Punch Club. Boksör Doruk. Yollarda. Hemen oynayalım. Süper kolay normal abicim. Kahramanımın ismi. Aklıma gelmiyor. Ne olsun arkadaşlar, ne olsun, ne olsun, ne olsun. Adı ne olsun biliyor musunuz? Boksörler Kralı. Sığmıyor ki. Sör. Ha. Yazmıyor. Sör. Ler. Kralı. Yazmıyor. Ben olsun. Yok. Alex olsun. Neden Alex bilmiyorum. Alex yaptım. Neyse. Bir gün benden daha iyi olacaksınız. Potansiyelinizin sınırı yok. Bunlar ne lan sarı sarı? Tılsımınıza iyi bakın. Tılsım ne oğlum? Anneniz çağırıyor. Bekletmeyin hadi. Geçmeyin. Belki bir şey vardır burada arkadaşlar. Beni asla dinlemeyeceğini biliyorum. Çok hızlı geçiyor abi ya. Lan babamız öldü. Ağlama evlat. Güçlü olmalısın. Benden daha güçlü. Çok çalışacağını söz ver. Zamanı geldiğinde hazır olmalısın. Çekti silahı vurdu. Evet, okuyamadım. Başım beladayken baban bana yardım etmişti. Şimdi ise sıra bana geldi. Sana ben bakacağım. Anlaştık mı? Garip.
Pat diye vurdu. Oo. Oyun geldi. Hemen şöyle bakalım. Alo. Hala uyuyor musun? Tembel dıt kanepeden kaldır da işe git. Tamam Frank. Harika, masanın üstüne gazete bıraktım. Oradan iş ilanlarına bakabilirsin. Görüşürüz. İş sırası değil şimdi. Antrenman ve kahvaltı yapmalıyım. Ben antrenmana gidiyoruz. Da ne alaka? Garaja gidiyoruz. Neyin üstüne çık? Ha. Tamam. Acıktım mı ya? Arkadaşlar bir dakika, ekran gidebilir. Heh, tamam. Yaptım. Yanmış pizza. Ye bir tane. Gazete. Nerede? Nerede? Bu mu? Evet, buymuş. Harika bir iş değil ama yapalım hadi. Ne? Öğretmenlik mi? İnşaatçılık mı? Yürüyerek git. Gerçekten mi? Kaç? Kaçabilecek kadar hızlı değilsin. Dövüşmek zorundasın. Gerçekten mi? Bunu bir koyalım. Savunma. Başka bir şey yok zaten, bunu da koy. Oha, 8 5 3, ben 1 1 1. Yapmamıza gerek yok ki, ben öldüm abi zaten. Baksanıza kaç vuruyorum. Neyse, Allah'tan paramı almadılar arkadaşlar. Ha, etkileyiciydim. Dayak yedim. Benimle harika bir sağ kroşem var. Lisedeyken bana bacaksız der. Bunu asla demem. Bunu dedim. Güçlü kollarım var. Bak, dayak yedim. Güçlü kollar. Her zaman annenin poşetlerini eve taşımasına yardım ettiğin için kolların çok güçlü. <laughs> Biraz dinlen ve ofisime gel. Orada konuşuruz. Mick'le tanış. Ayrıca Apu'yu dükkanını ziyaret etsen iyi olur. Sipariş ettiğim etin daha gelmediğini söyle. Apu kim abi?
Mick'in ofisi. Yürüyerek git abi. Para harcamayacağım. Mick. Dostum. Sana potansiyelin olduğunu söylemiştim. Seni şampiyon yapabilirim. Neyde şampiyon abi? Dayak yedim ya. Önünde uzun bir yolu var. İlk adımı kendin atlamalısın. Arkadaşlarımın spor salonunda amatör dövüş ligi düzenleniyor. Kendini kanıtlarsan seni eğitebilirim. Olur. Silver'ın spor salonuna git. Evde çalışmaktan sıkılırsan oraya gidebilirsin. Sıkılırım vallahi, hiçbir şeyim yok ki. Paran azalırsa bana gel, bir şeyler ayarlayayım. İyi tamam, bu yandaş gibi bir şeymiş. Bilgeliğini benimle paylaş. Çoğu insan konuşana kadar aptal olduğunu anlayamaz. Mick. Bak beni delirtme. Dayarım. Dayarım. Ne yapıyoruz şimdi? Yine bunu dedim. Tamam. Spor salonu. Salonuna çalışabileceğimi söyle. Ha, söyledi. Koca Mick, artık boksla ilgilenmediğini sanıyordum. Ben Silver. Sanırım burada takılabilirsin. En azından şimdilik. Şöyle bahsetmişler. Katılmakta özgürsün. İyi. Ligde 5. ol. Görünüşe göre bayağı iyi dövüşüyorsun. Benim daha antrenman yapar mısın? Tabii, neden olmasın? Harbiden de. Oha. O adam da iyiymiş ha. Yok abi, biz de ayak yeriz bundan. Baksana adam bir tane vuramıyorum ki adama. Fight. Ne? Eksi 8 can. Mükemmel. Fena değil ama formsuzsun. Abi 1-1-1 özelliklerim. Tamam abi, indirim yap bana. Tamam. Kayıt ol. Giyim. Parasız. 10 dolar ne ya? Neyse. Şuna gel bakalım. Az çeviklik. Aa, iyi artıyor ha. Bunu 2 yapayım, gücü de 2 yapacağım.
İyi arttırıyor ha arkadaşlar. Acıkma gözünü seveyim. Lan bir tane yap bari. Bir tane, bir tane. Bir tane yap. Neyse şu otomattan bir şeyler yiyelim. 11 dolar mı? Asla vermem öyle bir şey. Evime git. Donmuş pizza ya. Tamam, burada da şınav çalış biraz. Ne yapayım? Gün geçsin. Arkadaşlar ben güce ağırlık vereceğim ya. Hı, iki. Hı, azalt, nasıl azalttı ama. Tamam, hemen yemek yiyelim. Ew. İşe gitmemiz lazım. Böyle git. Param cebimde kalsın. Başla. O iyi, dayanıklılık da geliyor. Tamam. Güzel. Hadi bir tane yap bari. Yok. Mike git. Mike'nin ofisi. Yemek sor. Bana yemek ısmarlamak ister misin? Param oldu. Param var da çok az var. Neyse. Yiyecek al. Ha, teslimat. Tamam. Aa, tamam, icabına bakarım. Apu. Gönder iki pizza, bir tane de gazoz yolla. Doğru işe. Başla.
Bugün dövüş var. Açlıkmış. Neyse. Tamam. Apu sen bana iki pizza gönder. Hayır, şu an eve gidince çalışacağım. Kafe. Yürü bakalım. Case. Hı. Selam, market sahibi Apu eleman aradığını söyledi. Tamam. Ben dağıtırım abi de. Enerji yok ki benim. Yani. Eve gidelim. Oradan enerji toplayalım biraz. Şu gün geçmesin ama. Açlık gidiyor, sonra yemek yeriz, doğru şınava. Tamam, yeter bu kadar. Hemen git. Çalış biraz. Abi şuraya şey alacaksın. Böyle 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 vuruyorlar ya. Buraya alacaksın onu. Pat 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 evde çalışacaksın aslında en iyisi. Çalış çalışabildiğin kadar. Tamam, çalış, dövüşelim. 1 1 1 benim 2 2 1. Hadi bakalım kim kazanacak. İyi vurdum. Öndeyim. Tamam. Benim 63, onun 44. 61, 37, tamam. Hadi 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 hadi. 27 canı kaldı, hadi. 22. Hadi hadi. 7 canı kaldı. 6. 6. Hadi. Bitecek, bitti, bitecek adam. Ben de vuracağım hadi. Olsun. Çok çok. Dikkatini dağıtıyorum. Ve bu. Wins. Ne?
Tamam. Ayının yolu. Kaplanın yolu. Kurbağanın yolu. Ben ayıcıyım ya. Teknoloji mi? Ha, şu herhalde. Tekme mi? Kaçış mı? Tekme iyidir ya. Neyse. Tamam, doğru. Evet. Biri arıyor. Alo. Hey, dövüşmeye başladığını görüyorum. Aferin sana. Eski dövüş rehberimi masada bıraktım. Belki onun sana yardımcısı dokunur. Şu. Teşekkürler Frank. Düzgün bir şekilde nasıl çalışılır? Güç falan filan işte. Şu yukarıdaki şeyler. Ha. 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 Tamam, anladık. Birazcık çalışalım. Dövüş 2 gün sonra. Bir dakika, karşılayacağım adam 2-1-2. Benim birazcık çeviklik kasmam lazım o zaman. O zaman doğru spor salonuna. Hadi baydım parayı. Az güç çalış. Yok, dayanıklılık biraz.
Tamam, yeterli. 3 3 yapacağım şu ikisini. Hadi 3 ol. 3. 3 oldu. Şuradan ye yemek. Aa, bu adam ne yapıyor ya? Halter kaldırmak. Güzel. Halter kaldırmak güzel. Bakalım biz buradan Mickey'nin ofisine gidelim. Yemeği sor. İşte yemeğin. Aa. Hı hı. Bize yemek verdi. Tamam. Şu ikisini 3 3 yapayım. 3 oldu. 2 3 3. Heh. Bugün mü? Ay. Zor tutuyorum zaten barları.
Hadi bir 50 dolar, 50 dolar. Heh. Al. Bunu bir dövelim. Oha, 5 mi? Neyse. Tamam. O önde. Tamam, ben öndeyim. Güzel. Güzel combo attık. 60. Çok vurdu. Ben de bayağı vurdum. 50 canı kaldı. Wow, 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 wow. Hadi alırım gibi. Bayağı vurduk. Yani buradan da döndürürse yuh derim. Tamam, aldım. Bayağı canım gitti ama olsun. Teşekkürler, çok güçlü bir savaşçısın. Öyleyimdir biraz. Seninle dövüşürken izleyince eski bir dostum geldi. Neyse. Apu. Doldur sen. Dövüş. Bunu alalım. Oh. Tamam. Eşit şu an. Of. Adam çok iyi vuruyor ya. Of, tamam. Sıkıntı. Sıkıntı, büyük sıkıntı. Oo, adam aldı beni. Adam aldı. Aldı beni adam. Adam güzel aldı beni. Yani şey yok. Aa, 25-25 olmuş. Hiç bakmıyordum. Of.
Tamam. Hayır. Evet. Tamam. Bir kere biraz daha vur. Düşüreceksin. Hadi Alex. Hadi Alex. 7, 12, 3, 9, 1. Aldık. Vallahi aldık. Bunu ana menüdeki karşılık gelen teknolojiyi açmalıyız. Oha. Buraya kadar geleceğim ha. Tamam. Eve gidelim. Bu ne be? Ne kadar garip bir alet. Televizyona benziyor. <laughs> Ne olduğunu çözmeliyim. Ben de hiçbir şey anlamadım. Bir bundan, bir bundan ya. Git. Çalış. Güç at, güç. Birazcık güç at. Evet, evet. Gücümün 3 olması lazım. Tamam. Barkat. Açtım. Barkatı falan güzel oldu. Şunu ve şunu açmam lazım. Şu kaç, oho, çok işimiz var bizim.
Şu 50 doları alayım. Buradan da hemen bir 30 dolar cepte. Apo. 1, 2, 3. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün bu bölümlük bu kadar olsun. Zaten 30 dakika oldu. Kaydet ve çık. Arkadaşlar bu kadar olsun. Yapacak bir şey yok. Bir dahakinde fena gelişeceğiz.